Paramız pul olmadı, öldü, ağlayanı yok. İktidarın kötü ekonomi yönetimiyle rekor üstüne rekor kıran enflasyon sonucu yaşanan pahalılığı, semt pazarında alışveriş eden 84 yaşındaki vatandaş İsmail Tungut, bu yaşıma geldim, paranın böyle öldüğünü hiç görmedim diye özetledi. Şimdi efendim bir haber var, bu haberi izleyin. Pazar. Haberdeki gözyaşlarına dikkat edin. Sonra ağlayan bir yurttaşımızı daha sizlere göstereceğim.
Halin çoğunluğu kapalı çünkü kamyon gelmiyor, mal yok. Anca bulabilen geliyor işte, pazarı açıyor.
Hayatta yaşamadım ben böyle şey. Paranın bu kadar öldüğünü görmedim ben.
Beni gerçekten üzüyor bu konular. Konuşmak istemiyorum açıkçası. İnsanların hani halini görünce gerçekten üzülüyorum.
Geçim mücadelesini görünce gözleri doldu, boğazı düğümlendi. Yoğun kar yağışı nedeniyle pazarlara meyve sebze az geldi. Semt pazarları kar üzerine kuruldu. Etiketlerse karı eritecek kadar sıcaktı, tüketicinin cebini yaktı. Dönüp bakabilir misiniz meyve fiyatlarına?
Aldığımız maaşla sebze almaya, meyve almaya kalkarsak göç etmemiz lazım. Düştüğümüz durum bu durumda. Alamıyoruz.
Elmayı normalde 6 liraya satıyorduk iyi elmayı. Şu anda 7 lira. 1 lira kârına mal satıyoruz yani. Bugün sakız vermiyorlar 1 liraya. Mazot pahalandı. Mazot pahalandığı için şu anda yani 25'e geliyorsa araba şu anda İstanbul'a 50'ye geliyor. Burada 5 kişi çalışıyor. 300'er milyondan 1,5 milyar. Mazotuydu, işte poşetiydi, cartıydı, curtuydu. Biz arabayı şuraya istop etmemiz bizim 2,5 milyar günlük.
Dehşet bir fark var yani arada. Bir yere gidiyorum alışverişe, dün ekmek almak istedim. Çocuk geldi, ekmek için parası yetmiyordu. Ya gerçekten rahatsız ediyor beni, konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Alabilen alamayan için gözyaşı döker oldu artık. Mevsim sebzelerinin fiyatı 30 liraya kadar çıktı. Karnabahar 25-30 lira, en ucuzu ıspanak pırasa, onun da kilosu 10 lira.
Yani 10 liranın bir anlamı yok şu anda. Alım gücü yok. 100 liranın, 1000 liranın alım gücü yok. Şu 10 liralığı 7 liraya da bulursun. Çürükleri koymuşlar. Türkiye'nin gerçeği pazarlarda akşam.
10 liradan aşağı bir şey yok. Düşün yani 100 lira bir pazarı bitiriyorduk. Şimdi en az 300 lira 400 lira para cebimde olsun ki pazara girebilesin.
Pazarda ısı bir tek pazar tezgahlarından yayılıyor. Zaten yüksek olan meyve sebze fiyatlarına bir de kar kış muhalefeti eklendi. Pazarda artık pazarlık payı kalmadı. Etikette ne yazıyorsa o. Pazarlık var mı?
1 lira kârıyla mal satıyorum. Ben sana nasıl pazarlık yapayım?
Şimdi neyse tezgahtaki onu alıyorsun, geçiyorsun. Seçmece de yok.
Ben kurye işi yapıyorum ama laylon da topluyorum.
Kağıt topluyorsun.
Evet. 220 lira alıyorum yani. 220 lira günlük alıyorum. Geçen sene aldığım paranın daha kıymeti çoktu. Bu sene aldığım paranın şu gördüğünüz bir poşet 100 lira.
İçinde bir un var. Biraz da çekirdek var. Aldığım bez 72 liradan 150 lira oldu. Mont alamıyoruz. Kira 2500. Vay, doğalgaz geldi 900 lira. Çocuklardan dolayı açmak zorundayız.
Gelir gider hesabı tutmuyor çalışanların. Sebze gibi meyve de kar nedeniyle zamlandı. En ucuzu elma, o da 7-8 lira. Diğer meyveler 10-15 lira arasında.
Bilmiyorum bu hafta meyveye sıra gelecek mi ama her zaman böyle oluyor. Ramazan gelsin artıyor, kar yağsın artıyor.
Düşüyor mu peki hiç?
<laughs> Görmedim ama inşallah görürüz diye umut ediyorum.
Her şeye %100, %150 zam geldi. Mesela ben gördüğünüz gibi bir portakal alabildim. 3 kilo alabildim. O da en kötüsünden aldım. Yani ileride 10-12 liraya portakal var. Herkes böyle bir düşünsün, biz nereye gidiyoruz?